Victor Osimhen Galatasaray'ı bırakır mı bırakmaz mı bilmem. Victor Osimhen Galatasaray'dan ayrılır mı ayrılmaz mı bilmem. Victor Osimhen Juventus'a mı gider, Chelsea'ye mi gider, Manchester United'a mı gider bilmem. Galatasaray'da kalır mı bilmem. Kendisi de daha net bilmiyor. Hiçbir şey bilinmiyor. Tek bildiğim Victor Osimhen kalsın kalmasın Galatasaray gelecek sezonda şampiyonluğun favorisidir. Favori Galatasaray'dır. Hem Süper Lig şampiyonluğuna hem Türkiye Kupası şampiyonluğuna. Avrupa'yı falan bilmem. Ama bu Galatasaray'ı kimse durduramaz. Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor yönetimlerinin yerinde olsam bu akşam olağanüstü bir toplantı yaparım. Ya Osimhen'i alırım ya da Osimhen'den daha iyisini alırım. Düğmeye basarım. Ne teknik direktör, ne defans, ne orta saha, ne şu, ne bu. Hiçbir şey değil. Osimhen ya da Osimhen'den daha iyisini alırım. Başka çaresi yok.